Beyler Thanos Selam güzel mi?
Tamam.
Ben var mı?
Ne ne ne?
Ben
Jahre'nin oynadığı bir oyun var ya.
Babam tableti kırdı anasını satayım.
mafya, mafya babası, farmer, ondan sonra seri katil,
Panteleri kaç.
P U B G işte ya.
um, engineer, başka da şimdi unuttum ya çoğu şeyi.
Benim telefonu, iki telefonumu kırdı, bir tane de tabletimi kırdı.
Bu kim
Değil mi?
iPad dört kırdı, iPhone beş S kırdı, Nokia Lumia kırdı.
lan?
Gidiyorsun hep
Oğlum
Güzel şarkı tavsiyesi isteyen var mı?
beraber gidiyoruz. Hakkı,
Hayır, sadece soru, güzel şarkı tavsiyesi isteyen var mı?
Hmm.
evine kırmak zorunda kalacağım.
Ben açacağım bunu.
Doğru düzgün evine gelip düzeltebilir misin? Ev, klandaki.
Lan.
Ya şu değil mi?
Dur.
Mavi ve yeşil.
Aha.
Ulan tam kölme ne?
Şimdi ben orada mavi blok yetmemişti ama geleyim.